Herkese merhaba. Eee, Menarini ile Kariyerine İlk Adım At oturumumuza hoş geldiniz. Eee, bugün satın alma uzmanımız Suna Selekoğlu ve insan kaynakları sorumlumuz Sıla Özdağ'la birlikte sizlerleyiz. Eee, onlarla sohbete başlamadan önce aslında kısaca Menarini Türkiye'yi sizlere tanıtmak isterim. Eee, sunuma geçebilirsek Zeynep Hanım'ın desteğiyle. Çok teşekkürler. Eee, bugün aslında Menarini ile kariyerine ilk adımı atan arkadaşlarımızla zaten ağırlıklı, e, sizleri buluşturma amaçlı bir araya geliyoruz. Öncesinde de ben kısaca kendimden bahsetmek isterim. Eee, Ankara doğumluyum. Ankara'da eğitimimi tamamladım. Hacettepe Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Üniversite hayatım boyunca, e, AIESEC gibi uluslararası bir öğrenci organizasyonunda aktif olarak görev almıştım. Ayrıca, e, yaz dönemlerimde ve bütün, e, ara dönemlerimde de stajlarla, part-time, e, deneyimlerle aslında ka-, kariyerime başladım. İnsan kaynakları kariyerime başladım diyebilirim. E, mezun olduktan sonra iki bin dokuz yılında da bankacılık sektöründe insan kaynakları alanında başladım. Finansbank'ta, e, ardından Akbank ve İ N G Bank'ta farklı deneyimlerim oldu yine insan kaynakları alanında. E, sonrasında bir sektör değişikliğiyle aslında iki bin on beş yılında Borusan Makine ve Güç Sistemleri'nin insan kaynakları iş ortağı olarak geçiş yaptım. E, oradaki, e, çalışmalarım sonrasında İtalyan yine bir firma olan Pirelli otomobil lastiklerine insan kaynakları şefi olarak, e, geçiş yapmıştım. iki bin yirmi yılında da aslında Menarini ile yolum kesişti, e, ve Menarini'de de iki bin yirmiden beri, e, insan kaynaklarında görev yapmaktayım. Son olarak da yetenek kazanımı ve çalışan deneyimi müdürü olarak görevime, e, devam ediyorum. E, Menarini Grup'tan bahsedecek olursak aslında yüz kırk ülkede faaliyet gösteriyoruz. E, burada on yedi binden fazla çalışanımız ile aslında, e, her yıl beş yüz milyondan fazla ilaç üretiyoruz. E, kardiyoloji, onkoloji, pnömonoloji, inflamasyon ve gastroenteroloji alanlarında, e, alanındaki patolojilerin tedavisi için de ilaçlarımızı altı kıtaya dağıtıyoruz diyebilirim özetle.
E, Menarini Grup bin sekiz yüz seksen altı yılında İtalya'nın Napoli şehrinde kurulan bir grup. E, merkezimiz Floransa'da. E, iki bin on dokuz yılında Menarini, e, dünyasında aslında güzel bir gelişme oldu. Bizi de gururlandıran bir gelişme oldu. E, Sayın Elçin Barker Ergün şirket yönetim kurulu tarafından Menarini Grup C E O'su olarak atandı. Yani bir Türk ve bir kadın C E O'nun, e, liderliğini üstlendiği bir firmada çalışmak bizim için de ayrıca gurur verici diyebilirim. E, misyonumuz her hastalık için tedavi, e, her zaman daha fazla sağlık, daha fazla mutluluk ve daha fazla hayat diyoruz. E, ve hayata sağlık katma vizyonuyla da tüm çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, geçmişten günümüze biraz Menarini'den bahsedecek olursam size, e, bin sekiz yüz seksen altıda kurulduğunu paylaşmıştım. E, bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk kez uluslararası operasyonlarına başladı. E, yetmiş sekiz, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ar-Ge departmanı ilk kez kuruldu ve ilaç patentleri tanıtılmaya başlandı. E, bin dokuz yüz doksan iki yılında Orta ve Doğu Avrupa'ya giriş yaptı Berlin Kemiği satın alarak. E, ve bizim için önemli bir mihenk, e, nok-, taşı noktası da iki bin bir yılında aslında Menarini, e, ülkemizin ilk ilaç firması olan İbrahim Ethem Ulagay'ı bünyesine katarak Türk sek-, sağlık sektörüne girmiş oldu. Daha sonrasında, e, yine tabii ki Menarini dünya genelinde, e, yayılımı diyeyim, e, farklı yıllarda farklı bölgelere, e, yine böyle büyük oranın lokal şirketlerini, e, satın alarak da devam ediyor. Kısaca bahsedecek olursak iki bin üç yılında Menarini Biotech'i açıyor aslında. Ardından Asya Pasifik, e, pazarına girişini yine Singapur merkezi bir firmayı satın alarak gerçekleştiriyor iki bin on bir yılında. iki bin on üç yılında Silicon Biosystems'ı yine satın alarak, e, sıvı biyopsilerde öncü bir startup olan sat-, Silicon Biosystems'ı satın alarak, e, yoluna devam ediyor. iki bin on altı yılında, e, Cell Search'ü satın alarak yine F D A onaylı teknolojileriyle dolaşımdaki tümör hücreleri alanında uzmanlaşmış olan firmayla yine bu alana giriş yapıyor. E, iki bin yirmi yılında ise en son, e, Amerika pazarına Stemline isimli biyofarma firmasını satın alarak giriş yapıyor ve bu anlamda da onkoloji alanındaki varlığını güçlendiriyor diyebiliriz. E, yüz kırk ülkede on yedi bin yedi yüz çalışanımızla faaliyet gösterdiğimizi paylaşmıştım. E, on sekiz üretim tesisimiz var dünya genelinde. E, görmüş olduğunuz aslında ülkelerde. E, tabii ki, e, burada yine gurur verici bir nokta. Bu on sekiz üretim tesisinden biri Türkiye'de İstanbul'da, e, Topkapı'daki fabrikamız. E, dokuz Ar-Ge merkezimiz, e, mevcut dünya genelinde. E, İtalya yine ağırlıklı olmak üzere, e, Barcelona, Berlin, Singapur ve New York, Philadelphia'da da, e, Ar-Ge merkezlerimiz bulunuyor.
E, dünyada Menarini beş ana e, bölge üzerinden yönetiliyor. E, Batı Avrupa, Orta ve Doğu Avrupa, Asya Pasifik, e, Türkiye, Afrika ve Orta Doğu bölgesi, Latin ve Orta Amerika diyebiliriz. E, burada da bölgelerimizin aslında merkezlerinin illerini görüyorsunuz. Yine bizim için e, gurur verici bir nokta. E, Türkiye, Orta Doğu ve Afrika bölgesinin merkezi e, İstanbul olarak konumlanıyor. Tabii ki ikinci bir merkez olarak yine Dubai'de yakın zamanda faaliyete geçmişti. E, Amerika'da ise Stemline'ı bünyesine kattığından bahsetmiştik ve ayrıca Silicon Biosystems'da da yine Amerika ve Kanada'da faaliyetlerimizi gösteriyoruz. E, Menarini Türkiye özelinde ise e, bahsettiğim gibi on sekiz üretim tesisimizden biri e, olan İstanbul'daki fabrikamızda e, biz Türkiye ve bölge ülkelere sunulan ilaçların üretimini yapıyoruz. E, ülkemizde şu anda bine yakın çalışanımız mevcut e, ve üç yüzden fazla ürün ve farklı tedavi seçeneğimizle de insanlara daha fazla sağlık sunmak için çalışıyoruz. E, ve bugünün de aslında gündemi olan e, EnFuture uzun dönem staj programımızdan bahsetmek isterim size. E, videomuza geçmeden önce e, bu son dönemimizde Best EnFuture Moments'la size ilk son dönemdeki EnFuture stajyerlerimizin aslında açılış gününden birkaç fotoğraf paylaşmak istedik. Böyle bir sıcak karşılamayla aslında yolculuklarına başlatıyoruz arkadaşlarımızı deyip e, videoya geçmeyi e, rica edeceğim.
Evet, bu videoda biraz size aslında programla ilgili, e, hap bilgileri vermeye çalışıyoruz ama, e, biraz esas aslında bugün arkadaşlarımdan, e, programı da dinlemenizi isterim. E, öncelikle Sıla, Tuna hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
E,
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
kendinizden bahseder misiniz biraz bize?
Tabii.
Öncelikle ben isterseniz başlayayım. Ee, öncelikle herkese merhabalar. İsmim Tuna. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden iki bin yirmi bir yılında mezun oldum. Ee, üniversitenin son senesinde M-Future Staj Programı kapsamında satın alma ekibine dahil oldum. Ve yaklaşık dört senedir bu ekibin bir parçasıyım. Ee, şu anda da görevime ham maddelerden sorumlu satın alma uzmanı olarak devam ediyorum. İsterseniz biraz neden kimya mühendisliğini seçtim, bundan bahsedebilirim. Ee, bileceğiniz gibi zaten kimya hayatın her alanında bulunan, her alana dokunan bir, e, işte bilim dalı. E, bu benim için hep çok heyecan verici olmuştur. Bununla birlikte ailemdeki ekolü de düşünerek hep mühendis olmak istediğimi biliyordum. E, bu yüzden kimya mühendisliği zaten hep ilgimi çekiyordu. Farklı sektörlerde çalışma imkanı sunan, çok yönlü bir yapısı olan bir mühendislik aslında. E, bu şekilde bahsedebilirim kendimden. İstersen sen biraz da bahset Sıla.
<chuckles> Merhaba herkese, Sıla ben de. İstanbul Üniversitesi İtalyan Dili ve Edebiyatı bölümünden Temmuz iki bin yirmi üçte mezun oldum ben de. Eee, M-Future uzun dönem staj programı kapsamında İnsan Kaynakları Departmanı'nın farklı fonksiyonlarında dokuz ay boyunca görev aldım. Eee, yaklaşık bir dokuz aydır da aslında insan kaynakları sorumlusu olarak, eee, devam ediyorum. Bunun dört ayı da yetenek kazanımı ve çalışan deneyimi ekibinde geçti. Bu ekibin bir parçasıyım. E, lisede alanım dildi, dil öğrencisiydim. E, bu da aslında farklı dil ve kültürleri, e, öğrenme merakımdan biraz geliyordu. E, biraz da kalemim de kuvvetliydi açıkçası. Edebiyata karşı da bir ilgim vardı. E, bu sebeple de üniversitede Latin dil ailesine de ilgi duymaya başlayarak ya İspanyolca ya da İtalyanca okumayı tercih ederim diye düşünmüştüm. E, İtalyan dili ve edebiyatı alanında akademik kariyerimi oluşturdum ve tamamladım diyebilirim bu şekilde.
Çok güzel. Ee, peki M-Future programını nereden duymuştunuz?
E, şimdi şöyle, <chuckles> ben, e, aslında staj süreci biraz daha yakın, e, kişi olarak cevaplamak isterim öncelikle. E, M-Future programını dördüncü sınıfta staj aradığım dönemde, e, o dönemki ilanın yayınlandığı bir platform üzerinden bulmuştum.
E, aslında böyle ilk duyduğumda firmanın isminin İtalyanca olması ilgimi çekmişti. O nüansı yakalamıştım. E, ardından Menarini'yi araştırdığımda da ilaç sektöründe faaliyet gösterdiğini, e, köklü ve global bir firma olduğunu okudum. Bu noktalar benim en çok ilgimi çeken noktalar olmuştu. E, böyle zaten videoda da bahsettik ama başvuru sürecimde, e, aslında videodaki aşamalardan oluştu diyebilirim. E, birazcık da böyle minik hem insan kaynakları gözünden hem de, e, ba-, staj başvuru sürecinde bulunmuş bir insan olarak böyle küçük tavsiyeler, belki küçük tipler vermek istiyorum. Şimdi öncelikle mutlaka araştırma yapmak gerektiğine inanıyorum ben. E, başvurmayı düşündüğünüz şirketlerin kültürünü, misyonunu ve vizyonunu araştırın, e, staj öncesinde. E, bu staj süresince sizin şirketle uyumlu olup olmayacağınızı anlamanıza yardımcı olacak temel noktalardan bir tanesi. E, burada insan kaynakları tarafında da önemli olan şey aslında özgeçmişinizin sürekli güncel olması. Eğitiminiz, becerileriniz varsa, önceki staj iş deneyimleriniz varsa ya da üniversitede bir kulüp, kulüpte, e, kurul üyesi olabilirsiniz, bir projeniz vardır ya da bir kurumun ya da üniversitenin bir sertifikasyon programından bir sertifikanız vardır. E, bu bilgileri mutlaka, e, özgeçmişinizde yazın. E, onun haricinde özgeçmişinizin, e, sade, okunaklı ve gerçek bilgiler içeriyor olması insan kaynakları tarafında bizim de mutlaka baktığımız, e, kriterlerden bir tanesi. Yazım hatalarından kaçının, C V'nizin kurumsal gözükmesi adına eğer ki kullanacaksanız, e, uygun bir profil, e, pardon, fotoğraf tercih edin ve C V formatı tercih edin. E, mülakatlarda sık sorulan sorulara bakabilirsiniz. Ben bunu yapmıştım. Yani mülakata girmeden önce kendi cevaplarımı oluşturmuştum. E, bu, bu sizin böyle daha güvende ve hazır hissetmenizi sağlayacaktır. E, bununla beraber de son olarak, e, mutlaka mülakata girmeden önce şirketi ve rol tanımını okuyun. E, rol tanımından beklentiler nelerdir, sizin beklentileriniz neler, şirketin tarihçesi, faaliyet alanları, ürünleri, sağladığı hizmetler. Bunlarla ilgili mutlaka bilgi sahibi olup mülakatlara girin. E, çünkü bu sizin hem şirketle ilgilendiğinizi hem de bilgi sahibi olduğunuzu gösterecektir. E, burada da son kapanış cümlem aslında, e, staj başvurusu bir öğrenme süreci hepimiz için. Hepimiz bu aşamadan geçtik gerçekten. E, bu süreçte edindiğiniz deneyimler ve geri bildirimler aslında, e, kariyer yolculuğunuzda size önemli doneler sağlıyor, önemli katkılar sağlıyor ve mutlaka gelecekte de karşınıza çıkıyor deyip sözü Tuna'ya vermek isterim.
Evet, sağ ol Sıla. Gerçekten İ K gözünden çok güzel anlattın süreci. Ee, ben de birazcık kendi tecrübelerimden bahsedeyim. Ee, az önce de söylediğim gibi son sınıfa geçerken zaten bir uzun dönem staj arayışım bulunuyordu. Ve bu dönemde EnFuture staj programıyla karşılaştım. Ee, benim de başvurudaki sürecim aynı şekilde ilerledi Sıla'yla. Çok iyi önceden zaten ayarlanmış süreçlerdi, o konuda da çok güzeldi. Ee, daha çok vurgulamak istediğim nokta şu aslında.
Benim başvuru sürecimde akışla ilgili gerçekten çok güçlü bir iletişim vardı. Yani burada aslında şunu kastediyorum. Eminim sizler de staj başvurularınızda insan kaynakları tarafından bilgilendirilmeye çok önem veriyorsunuzdur. Bu anlamda gerçekten olumlu bir tecrübem oldu benim. Eee, şunu söyleyebilirim yani bizim hani ulaşılması kolay bir insan kaynakları birimimiz var ve bu bence işveren markası anlamında büyük fark yaratıyor. Eee, nacizane tavsiyem olarak da şunu belirtebilirim. Bu başvuru sürecinde aslında öz motivasyonunuzu ve güçlü olduğunuz yönleri açıkça paylaşmanız çok kıymetli. Yani, e, ilaç sektörüne girdiğinizde, bu firmada staj yaptığınızda buranın sizin kendi kariyer hedeflerinize, kendi kariyer yolculuğunuza ne şekilde katkı sağlayacağını, e, ve bununla birlikte siz de şirkete ve ekibinize nasıl katkı sağlarsınız, nerede fark yaratırsınız, bunu ör-, e, örneklendirip altını doldurabilirseniz bence sonraki değerlendirme sürecinde büyük fayda sağlayacaktır.
Çok teşekkürler. Ee, güzel bir deneyim yaşadığına çok sevindim Tuna. Birlikte zaten o süreçlerde, e, en başından beri, e, sizi her zaman desteklemeye çalışıyoruz tüm başvuran adaylarımızı.
Teşekkür ederim.
E, EnFuture programı kapsamında peki hani yaptığınız çalışmalarda, e, size en çok neler katkı sağladı bu çalışmalar? E, ne gibi noktalarda, e, sizde iz bıraktı? Onları da paylaşabilir misiniz?
Tabii. Eee, önce ben, eee, sözü devralayım, sonra, eee, Tuna bahseder kendi deneyimlerinden.
Hı hı.
Eee, EnFuture aslında baktığımızda gerçekten çok kapsamlı ve uzun soluklu bir staj programı. Çünkü yaklaşık olarak dokuz ay sürüyor. Bu da bir staj programı için, eee, gerçekten uzun bir süreç. Eee, çok gelişim odaklı, gelişim açısından stajyerlerini her zaman besleyen bir program akışı var EnFuture'ın. Eee, çünkü burada aslında bir stajyer gibi değil de bir çalışan gibi sorumluluk alıyoruz biz dokuz ay boyunca. İş süreçlerinin içinde yer alıyoruz. Eee, o sırada departman bazında geliştirilen projelerde söz hakkımız olabiliyor. Birçok konuda söz hakkı belirtip karar alabiliyoruz aslında, inisiyatif alabiliyoruz. Eee, tabii bununla beraber de, eee, staj noktasında bizi besleyen, eee, departman eğitimlerimiz vardı. Eee, bu departman eğitimleriyle beraber farklı departmanların iş süreçlerini öğrenmiştik biz. Eee, ve aynı zamanda, eee, bu bütün iş süreçlerimiz, akışımız, sorumluluklarımız devam ederken, eee, eş zamanlı bir şekilde farklı fonksiyonlardan, eee, stajyer arkadaşlarımızla, eee, şirketin amaçlarına ve hedeflerine hizmet edecek, eee, projeler geliştirdik. Ben kendi açımdan bu noktada Menarini'nin iş hayatında, e, beni daha kariyer, e, akademik, e, kariyer noktasında iş hayatım başlamadan, e, beni beslediğini, e, hazırladığını ve çok farklı kanallardan çok farklı şekilde, e, farklı kasımı geliştirdiğini söyleyebilirim. E, burada Tuna belki biraz proje sürecinden bahsetmek ister.
Elbette. Eee, aslında şöyle, zaten, eee, staj yaptığınız birimin, fonksiyonun bir parçası olarak operasyonel ve stratejik süreçlerde görev alıyorsunuz.
Eee, burada stajın aslında bence öne çıkan noktası şu, bu rutin süreçlerin yanında bir de farklı alanlarda stajını sürdüren arkadaşlarla ortak bir proje yürütüyorsunuz, aynı Sıla'nın da bahsettiği gibi. Ve bu dokuz aylık programın sonucunda, e, ortaya koyduğunuz bu projeyi şirketin yönetim takımına sunma fırsatınız oluyor. Ve aslında bunun sonucunda da, e, sektörün önde gelen profesyonellerinden bir aslında feedback alma, geri bildirim alma imkanınız oluyor. E, yani iş hayatına yeni atılan arkadaşlar için bence çok teşvik edici bir uygulama. Ben o dönem buradan çok fayda sağlamıştım. Hani ben de bu eklemeyi yapabilirim açıkçası.
Çok teşekkürler. Ee, peki hani hem staj programında aslında bazı deneyimler elde ettiniz hem de aslında o programın sürecinde bahsettiğimiz program bittikten sonra Menarini görevinize devam etme fırsatı e, olan arkadaşlarımızsınız.
Hı hı.
E, Menarini çalışmakla ilgili en çok neyi seviyorsunuz?
Burada da ilk ben alayım sözü o zaman. Ee, bizim zaten şirket olarak belirlediğimiz bazı değerlerimiz var ve bunlardan yine, e, bazıları hasta odaklılık ve insan hayatını önemseme. Bu ikisi gerçekten benim için büyük motivasyon kaynağı. Ee, az önce de bahsettim, ben zaten satın alma departmanında rol alıyorum ve biz bu bağlamda, e, şirket içi zaten farklı fonksiyonlardan birçok insanla kontaktayız. Bununla birlikte de, e, birçok dış paydaşımızla aslında güçlü ilişkilerimiz var. Ve ürün devamlılığını sağlamak adına stratejiler geliştiriyoruz. Bu sırada üretim ekipleriyle planlamalar yapıyoruz. Kendi iç süreçlerimizi iyileştirmek adına projeler geliştiriyoruz. Ve tüm bu akışın içerisinde aslında günün sonunda, e, bir iş ortaya koyup insan hayatına ve sağlığına dokunabilmek ve değer zincirine ciddi bir katkı sağlamak bence çok tatmin edici. Ben en çok, e, bu anlamda, e, kendimde gerçekten iyi ki buradayım dediğimi hissediyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Sözü Sıla'ya bırakayım.
Eee, benim de aslında Menarini'ye staj sürecimi ve şu an çalışma hayatımı düşündüğümde aklıma gelen ilk kelime gelişim olurdu. E, çünkü hem bu staj sürecinde hem, hem de bu çalışma hayatımda sürekli gelişme ve sürekli bir kazanım elde etme fırsatına sahip oldum ben. E, hala da öyle öğrenmeye devam ediyorum çünkü her yeni bir gün, her yeni bir deneyim benim için burada. E, bu noktada da hayat boyu öğrenme konseptini böyle Menarini'de hissedebiliyorsunuz. E, burası güçlü yanlarımı beslerken böyle farkında olmadığım, belki de çok da parlatamadığım, sonradan keşfettiğim yeni yetkinlik ve özelliklerimin de farkına varmamı sağladı. İnsan kaynakları nezdinde baktığımda aslında farklı fonksiyonları tecrübeledim ben. E, organizasyonel gelişim, yetenek kazanımı, bordro ve raporlama. E, bunlar beni tabii ki de teknik anlamda da oldukça geliştirdiler. E, bilgi sahibi oldum. E, iş süreçlerinde de birebir yer alarak aslında İ K e, ve iş dünyası hakkında birçok farklı fikir elde edindim ve bunları hayatıma entegre ettim. İş hayatıma da keza aynı şekilde.
Eee, proje yönettiğimiz noktada da aslında karar alma, inisiyatif alma, analitik düşünme, zaman yönetimi gibi, eee, böyle hard skill dediğimiz, eee, pardon soft skill dediğimiz yeteneklerimi geliştirdim. Eee, ve bu noktada da, eee, iletişim becerilerim, becerilerime de çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle insan kaynakları için bu kilit bir nokta bizler için. Eee, burada da kendimi geliştirdiğime inanıyorum. Eee, bu sebeple de gelişimin sürekliliği, Menarini'nin odağının çalışanının gelişimi olması, eee, benim için Menarini'yi farklı kılan yanları olmuştur diyebilirim.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, bilmiyorum hani eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Buradan bizi dinleyen, e, Enfuture ilanımız bu arada Kariyer nokta net üzerinde dün yayınlandı. E, bugün zaten tüm gün arkadaşlarımız standımızda hani ziyaret ederseniz hem bu sürece dair hem de genel Menarini bünyesindeki, e, işe alım süreçlerimize dair sorularınızı yanıtlamaktan memnuniyet duyacaklar. Enfuture ilanımız da yayında olduğu için aslında, e, sizlerin belki başvuracak yeni, e, eğitimini devam ettiren arkadaşlara ufak böyle tavsiyeleri de varsa son olarak onlara da, e, için sözü bırakmak isterim. Gerçi Sıla biraz bahsetmişti, e, C V hazırlama ve o noktada hani ön hazırlıklardan ama belki ekleyecek ufak son noktalarınız, tavsiyeleriniz olur.
Hı hı. Yani ben şunu söyleyebilirim gerçekten, eee, ben iyi ki başvurmuşum diyorum bu staj programı için. Zaten bahsettiğim gibi yani yakın zamanda dördüncü yılımı dolduracağım. Her şey çok güzel gidiyor. Gerçekten insana değer veren bir şirket. Eee, o yüzden öncelikli olarak, eee, başvurmanızı önerebilirim ve bu tavsiyelere de biraz dikkat ederseniz niye olmasın?
<chuckles> Eee, ben de Tuna'nın söylediklerine katılıyorum. Bu noktada, eee, kendinize güvenin gerçekten. Eee, hedeflerinizi doğru ve kendinize uygun olacak şekilde belirlemeniz de kritik bence bu noktada. Gerçekten ne istediğinizi, eee, düşünün ve ona göre aslında rotanızı oluşturun. Eee, Menarini aslında bu yolculuğa başlamak için gerçekten güzel şirketlerden bir tanesi. Bu noktada yani ilanımızı incelemenizi <chuckles> ben de tavsiye ediyorum sizlere. Bu şekilde benim de aktaracaklarım.
Çok teşekkürler.
Varsa sorularınız.
E, varsa sorularınız, e, bize hani chat üzerinden Zeynep Hanım da iletirse, e, yanıtlamaktan memnuniyet duyarız. Henüz bir soru görmedim ama sanırım netti herkes için diye düşünüyorum.
<chuckles>
Soru gelmediğine göre. Ee, ö-, özellikle gerçekten açıklayıcı da arkadaşlarım kendi deneyimlerini paylaştılar. Ee, biz Menarini Türkiye'de açıkçası genç, genç arkadaşlarımızı, e, aramızda, e, olmasından çok memnun oluyoruz ve, e, bu noktada her zaman hani, e, gelecek bizler için sizsiniz. E, ve bu noktada kariyer fırsatlarımızı görmek isterseniz, e, ve aynı şekilde Eee, Menarini nokta com nokta t r'yi ziyaret ederek şirketimizle ilgili daha detaylı, eee, bilgileri de edinebilirsiniz ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ederseniz de hani hem şirket içerisinde olan etkinliklerimiz hem de, eee, sizlerle birlikte çalışma fırsatı yarattığımız pozisyonlarımızı buralardan da, eee, paylaşmaktayız. E, fuar alanındaki standımıza da, eee, bir gelirseniz ekip arkadaşlarımla da dediğim gibi sizi orada, eee, karşılamaktan ve yanıtlamaktan memnuniyet duyacağız. Eee, çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz, eee, izlediğiniz için. Sosyal medya hesaplarımızı da, eee, takip etmeniz adına şöyle bir, eee, yansıtmak isterim. LinkedIn'de, Instagram'da, Facebook'ta ve YouTube'da, eee, aktif şekilde paylaşımlarımızı yapıyoruz.
Çok teşekkürler. Ben de teşekkür etmek isterim dinleyenlere, vakit ayıranlara.
<unintelligible> Aynı şekilde çok güzel bir etkinlik.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.